Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator video. Arkadaşlar günlerdir video çekmeye çalışıyorum ama olmuyor. Kardeşlerim sürekli videonun ortasını bölüyor. Ya.
Havanı bırak.
Of, bir susun da bir video çekeyim oğlum ya.
Araba. Kaykay.
Bir elleme. Aa. Arkadaşlar bugünkü video Heh, güzeldi herhalde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu elimdeki hoverboard'u nasıl aldığımızı gö- göstereceğim, alacağınızı beleşe. Ve arkadaşlar bu arada siz yokken ben dokuz tane mythical pet aldım. Birisi şuradaki makinede herhalde. İyi yaşayın. Saklayın. Bu arada arkadaşlar pet yollamamı istiyorsanız yorumlara adınızı yazmanız yeterli. Hemen size petinizi yollayacağım. Ve arkadaşlar bana lütfen söyleyin. Ben şimdi bankaya geliyorum. Buradan upgrade etmek istiyorum. Upgrade'e basıyorum.
Ama ben de okumadım.
iki yüz milyon istiyor. Bende de iki yüz kırk iki milyon var. Upgrade'e basıyorum.
Ge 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 ge.
Atlamıyorum. Bunun nedenini bana bir söyleyin.
Nerede? İn. Gitmiyor. Git.
Neyse, hemen ben bunları nasıl alacağınızı söyleyeyim. Arkadaşlar bunları ya arkadaşlarım bir susar mısınız?
Hmm. Ben
Hayır, hayır Hazar. Aa arkadaşlar sinirlendim. Özür dilerim. Neyse.
Şaka kalk.
Bir sus Aras, bir sus be.
Baba.
Evet arkadaşlar, bu altındaki pembeyi buradan alıyorsunuz. Ama burası kilitli. Neden mi? Çünkü bunu hardcore modla alacaksınız. Hardcore modu ne? Hemen söylüyorum. Hardcore şurada arkadaşlar belli oluyor. Şimdi bu alttaki pet şeyini basıyorsunuz. Orada yıldız var. Bir dakika. Oraya basıyorsunuz. Altta da oranı var. Orası yüzde yirmi beşte gidebiliyorsunuz. Ve hemen ışınlanayım ben hardcore'a.
Gelin babaya bir şey diyeceğiz.
Evet arkadaşlar, hardcore'a hemen girdim. Arkadaşlar bu video biraz troll oldu ya kardeşlerim tarafından. Neyse hemen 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 hemen. Arkadaşlar farklı şekilde videolar çekmemizi istiyorsanız elli aboneye ulaştığımızda farklı aboneler çekeceğiz. Heh, zaten yerindeymiş. Evet. Onu niye almış ya? Şu. Acaba bunları nasıl alıyoruz? Steampunk mı? Ha, onlar böyle şey geliyordur. Cat Overboard Meow mu? Melek. Neyse. Bu altındaki hoverboard'u buradan alacaksınız. Yani şuradan. Board. Steampunk. Burası. Burada da mı gizli bir yer var? Bir dakika.
Bir dakika. Burada vardı herhalde. Var mıydı aga? Arkadaşlar burada bir yerde gizli bir yer var mı? Bana bir söyler misiniz? Ben hatırlıyor gibiyim ya. Arkadaşlar burada bir yerde bir, bir yer var mıydı? Aa, orada mor bir şey var. Burası ne? Evet arkadaşlar, e, biraz bağırmak zorundayım şu anda. E, neyse. Evet arkadaşlar, neyse ben size göstereyim. Şimdi buradan hardcore modda olacaksınız tabi. Giant Alien Chest'e ışınlanıyorsunuz. Burada bir şahıs, birileri bir şey kırıyor. Buraya geliyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Bu altındaki hoverboard'u da aynen şurada duruyor ve buluyor olacaksınız. Burada. Beleş bunlar tabii de. Hemen
Üstüne geliyor.
şu hoverboard'u almak istiyorsanız da Spawn World'a geleceksiniz. Ha bu arada arkadaşlar durun. Unuttum. Onu da şimdi buradan sonra göstereyim. Burada direkt zaten ilk bölgeye geldiğiniz gibi belli oluyor. Zaten bir direkt hardcore ışınlandığınızda direkt buraya gelebiliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Bakın burada bir ev var. Kitle. Oraya basıyorsunuz, açıyorsunuz, enter deyip içine giriyorsunuz. Secret House. Ve size hoverboard burada bekliyor olacak. Burası da bilmiyorum ama Preston'ın, yani bu oyun yapımcısının yaptığı oyunlar var burada da. Belki abim şu anda geldi beni trollüyor. İşte böyle arkadaşlar, buradan alıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şu almak istiyorsanız şunu o gösterdiğim yeri bitirmeniz lazım. Yani şu Tech World'u bitirmeniz lazım. En son Hacker portalında bitiyor.
Ayak nerede ya?
Karşım bağırıyor. Evet. Buradan da ondan chest kırdığınızda görev bitiyor ve buna da sahip olmuş oluyorsunuz. Bu arada yeni update geliyor. Bir gün sonra. Hemen göstereyim. O update'i de çabuk diye çekeceğim. Arkadaşlar değişik değişik içerikler çekmemi istiyorsanız bir daha söylüyorum. elli abone geçersek tabii ki yani elli abone olsak tabii ki de hemen gelecek yeni videolar. Farklı farklı oyun da olabilir. Roblox içinden de olabilir. Gerçek hayatta da olabilir. Fark etmez. Yapacağız. Bu arada pet çekilişlerimiz dediğim gibi hala devam ediyor. Sadece yorumlara adınızı yazmanız yeterli. Bakın burada yazıyor. Bir gün sonra update geliyor arkadaşlar. Ben de tabii ki de bunu inşallah çekebilirim. Neyse videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Afetlere dikkat edin. Bay bay.